Merhaba arkadaşlar. Skor Analizi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden salı. Ee, salı günü ben size öğle saatlerinde bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Ee, ilk yarı karşı gol var taktiği yeni oran analizini sizinle paylaşacağım. Ee, Almanya Portekiz maçında oynanmamış maçta bu oranı sizlere anlatacağım arkadaşlar. Birlikte bakacağız. Ee, ona göre yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. E, denendik. sekiz on maçta denedik. E, başarı oranı yüksek gördük ve Almanya Portekiz maçında da bu oranların açıldığını gördük. Sizlere e, sunmak istedim arkadaşlar. Maç oynanmadan e, cüzi bir miktarda deneyelim. Ona göre önümüzdeki maçlara bahislerimizi alabiliriz arkadaşlar. E, bildiğiniz gibi liglerimiz bitti. E, tüm dünyada neredeyse çoğu lig, büyük ligler ara verdi. E, Avrupa maçları başlıyor arkadaşlar. Avrupa maçlarında yine e, Telegram kanalımızdan maç vermeye devam ediyoruz. Telegram kanalımızda e, kazanmaya ve kazandırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ücretsiz Telegram kanalımız gördüğünüz gibi Skor Analizi canlı bahis olarak e, devam ediyor. V I P kanalımızda alımlarımızı bildiğiniz gibi durdurduk. Ağustos ayına kadar e, V I P kanalımız aynı kadro devam edecek. E, Skor Analizi canlı bahis olarak ücretsiz Telegram kanalımıza katılım sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi V I P kanalımızda dün iki elli bir orandan günün ikilisi kombinimiz kazandı arkadaşlar. E, V I P grubumuza özel bir yetmiş altı oran gördüğünüz gibi bahislerimiz. Buradan da ücretsiz bahislerimizi vermeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bahislerimiz kazanmaya ve kazandırmaya güzel oranlardan devam ediyor arkadaşlar. Bu maçımızda en son ücretsiz bir şekilde dün gece paylaştık. Dün akşam e, deplasman iki bir kazandı. bir altmış yedi orandan ücretsiz Telegram kanalımızdan da verdik. Bu maçımızda kazandı arkadaşlar. E, buraya Telegram kanalımıza katılmak isteyen arkadaşlar videonun altındaki Telegram linkinden buraya ulaşıp e, bizlerle birlikte bahisleri alabilirler arkadaşlar. Şimdi geçelim maçımıza. E, yarın da yine akşam videomuz gelecek arkadaşlar. Yarının maçlarını e, takip edebilirsiniz. Avrupa maçlarını sizlere paylaşacağız. E, Almanya Portekiz maçında biz oranlarımızı e, yakaladık. Bu maçta bizim istediğimiz oranlar açılmış arkadaşlar. İlk yarı karşı gol var almak için e, görmek istediğimiz oranlar açılmış. E, basır başarı oranımız e, on maçta e, sekiz maç geldi arkadaşlar. yüzde seksen gibi başarı oranımız var. Umarım bu maçta gelir. Bu oranları gördüğünüz takdirde e, bu bahisi deneyebilirsiniz arkadaşlar. E, ilk bakacağımız yer e, maçta Almanya Portekiz maçında gördüğünüz gibi ilk yarı karşı gol var tercihini alacağız. Oranımız üç yetmiş altı. E, güzel bir oran açılmış. E, yüksek oran diye öyle çekinmeyin arkadaşlar. Orana göre zaten bahis alınmaz. E, şike oranlar E, bahis şikeleri oranlarda gizlidir. Zaten son maçlara doğru gördüğünüz gibi Avrupa'da genelinde e, çok şike yapıldı. Mesela Fenerbahçe Hatay maçı gibi dört iki gibi skor bitti. Fenerbahçe'nin yine son maçı ikiden bir bitti arkadaşlar. E, böyle maçlar oluyor. E, Samsun maçını gördüğünüz doksan artılarda iki gol çıktı. E, bunlar tesadüf değil arkadaşlar. Şimdi gelelim oranlarımıza. Almanya Portekiz maçında e, açılan oranlara biz dikkat ettik arkadaşlar. İlk bakacağımız yer Almanya Portekiz maçında bu oranları gördük. E, ilk bakacağımız yer birinci yarı bir buçuk üst olacak arkadaşlar maçta. İlk yarı bir buçuk üst oranı e, iki yirmi dört ve iki yirmi sekiz oran arası olması lazım. Bu kadar kısıtlı bir oran, sıfır nokta dört gibi bir oran olması lazım arkadaşlar. İlk yarı bir buçuk üst iki yirmi dört ve iki yirmi sekiz oran aralığını gördüğünüz takdirde ilk yarı bir buçuğuna bakacağız. Oradan da oranımızı vereceğiz. O orana da bakıp bahisinizi alacağız arkadaşlar. Unutmayın bunu. İlk yarı bir buçuk üst, iki yirmi dört ve iki yirmi altı oran arası olması lazım arkadaşlar. İkinci bakacağımız yer geldiğimiz gibi ilk yarı karşı gol var oranı üç yetmiş dört ve üç yetmiş sekiz oran arası olması lazım. Bu oranı gördüğünüz takdirde gönül rahatlığıyla ilk yarı karşı gol var, e, alabilirsiniz arkadaşlar. Bu maçta e, maç başlamadan oynanmadan sizlere paylaşıyorum. E, bu oranı gördüğünüz takdirde maçları deneyebilirsiniz. Ama bu oranın sonucuna bir bakalım. Ona göre yolumuza devam edelim arkadaşlar. E, dediğim gibi on maçta denedik. sekiz bir, e, sekiz maçta başarı aldık. Bu maçta da e, bu oranı gördük. Sizlere sunmak istedim arkadaşlar. Erken bir paylaşım oldu. E, daha da bekleyecektik. E, biraz daha emin olmak için ama bu oranın açıldığını gördük. Heyecanlandık. E, sizlere paylaşıyoruz. Cüzi bir miktarda deneyelim. E, oranımızı kaçırmayalım arkadaşlar. üç yetmiş altı oran güzel bir oran. Dediğim gibi üç yetmiş dört ve üç yetmiş sekiz oran aralığı ilk yarı karşı gol var oranı. Bir de size Excel paylaşacağım arkadaşlar ilerleyen günlerde. Oradan da rahat bir şekilde oranlara bakıp bahislerimizi alabilirsiniz. Excel üzerinden sizlere anlatım sunacağım. Oradan da bahislerimizi rahat bir şekilde alacağız arkadaşlar. Oranlarımız bu şekilde. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olun arkadaşlar. Telegram kanalımıza katılmak isteyen arkadaşlar da videonun altındaki Telegram linkinden bizlere katılabilirler. Instagram adresimizde videonun altındaki Instagram linkinden takip edebilirsiniz. Herkese bol kazançlar.